Hazır mısınız?
Bir dakika.
Hazırız abi, hazırız.
Paralar?
Paralar hazır abi.
Peruk?
Tamam be abi, bir dakika be.
Peruk da bende abi, hazır.
Hadi başlıyoruz.
Abi bir dakika diyorum ama son delik.
Son delik derken Veli, sokarım kafanı o deliğe, yürü hadi. Yürü.
Abi sen niye buraya golf getirdin ki zaten ya? Sen bunu bilmiyor musun?
Sonra Türkiye'de niye golfçü yok?
Abi ben bunu döveyim ya.
Ya.
Ya şu babamın cimriliğinden düştüğümüz duruma bak arkadaş.
Ya sorma ya. Yani çok zor bir durum. Allah yardımcımız olsun.
İkinci el araba baktığımızı bir duyan olsa rezillik.
Efendim bizim araçlarımız zaten sıfırdan farksızdır. Her biri çok temiz.
Hayır şimdi kendimize bakıyorsak problem değil de hediye de ikinci el daha iyi. Nihayetinde bunu alan adam ilk aldığında yağına, suyuna, motoruna, orasına, burasına şekline bakıyordur.
Yok zaten biz araçları alırken hepsini kontrol ediyoruz. İçiniz rahat olsun o konuda.
Ha şimdi şöyle bir şey var. Küçük bir hediye olunca bu kadar da kafa yormaya gerek yok. Şimdi araba piyasasında şöyle bir şey vardır. Yani birinci elle ikinci el arasındaki...
Samet yorma.
Ben biraz arabalara bakayım. Bakayım ben.
Siz şimdi ne istediğinizi söylerseniz ben daha rahat yardımcı olurum size.
Bakalım.
Tamam o zaman dışarıdan isterseniz bakmaya başlayalım.
Ne istiyorsun bundan?
Bu en son pazarlıksız en dip 100.000 dolar olur size.
Bizim patronun oğlu babasına yalakalık yaparak işe gitmeyecekmiş. Oo ne güzel dünya ya.
Nasıl yani?
Şimdi babasının doğum günü. Ona araba alacakmış. Bak babasının doğum gününde babasının parasıyla babasına araba alacak. Yaptığı olacak şey mi Allah aşkına?
Babasının parası.
Yok be, hırsızın teki. İşi gücü para yemek. Yani babasının parasını yiyor. Aman bize ne canım, el alemin parasından, babasından, pulundan. Tipe bak. Çok sempatik.
Beyefendi, buyurun paranız hazır.
Heh, biz. Merhabalar.
Merhaba, bir imza atar mısınız?
Bitti tabii. İmzalayalım. Ama önce parayı sağlama alalım değil mi? <laughs> İnanır mısınız kendimi garantiye almadan hiçbir yere imza atmam. Uy! Uy!
<laughs> Malum bu devirde kimseye güven olmuyor pek tabii. <laughs> Şimdi Ali burada olsaydı yeter Veli tamam derdi. Çok konuştuğumu düşünüyor ama ben çok konuştuğumu düşünmüyorum. Yani çok konuşuyor olsam burada bir dünya laf ederdim. Şimdi parayı alayım ben.
Buyurun.
Ya siz.
Hayrola?
Bende bir rahatsızlık var da.
Ha, geçmiş olsun.
Eyvallah. İvedilikle bir şey yemem lazım. Biz şuraya girelim.
Hadi gidelim bakalım.
Çekiliyor. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Afiyet olsun. Bende laktik asit var. O birikiyor, birikince şey oluyorum. Buyurun. Ay. Ne pis bir adam. Cüssesine bakmadan bedene kızları kesiyor.
Beyefendi etrafla neden ilgileniyorsunuz? Sonra beyefendiye hakaret olmuyor mu?
Oluyor. Ne yeriz ne içeriz?
Bir bakarız. Birileri bakar herhalde. Bir sipariş veririz.
Hayvansınız. Hayvan.
Bana mı dediniz?
Siz çarptığınıza göre şuna dedim. Tabii ki size dedim. Hayvan dedim, ben dedim.
Sen kim oluyorsun da bana hayvan diyorsun lan? Senin var ya boğazını çıkarım ha.
Ay!
Senin var ya ağzını burnunu kırarım.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika beyefendi, bir dakika.
Beyefendi.
Bir saniye beyefendi.
Sen karışma dayı. Sen karışma.
Hasan abi! Hasan abi sen karışma.
Sen karışma dayı. Karışma sen.
Siz karışmayın.
Sen dua et bu dayıya. Yemin ediyorum senin ağzını burnunu kırardım ha.
Hadi. Kusura bakmayın beyefendi. Hadi. Hadi bakayım.
Köpek! İnanır mısınız hala bak titriyor. Her yerim titriyor.
Buyurun, telefonumu da yazdım.
Tamam. Buradan ararım ben sizi bir şey oldu.
Her zaman.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Buyurun. Sayın, biz de külüstür alıp gidelim.
Tamam.
Gerek yok beyefendi. Bankada 100 defa saydık zaten.
Emin misin Hasan abi?
Yeğen, misafirlerimizin yanında lütfen biraz dikkatli ol.
Tamam abi, sen öyle diyorsan öyledir. O zaman anahtarınızı takdim edeyim. Sizi yolculayayım. Hayırlı olsun tekrardan.
Hayırlı olsun.
Güle güle kullanın.
Yine böyle şekilli bir araç olursa telefonum var sende. Haberleşiriz.
Tabii ki her zaman. Tekrar bekleriz. Hayırlı olsun tekrardan.
Teşekkürler. Samet, fabrikaya babamın yanına.
Kazasız
Tabii, fabrika babasının yanına.
Onu bunu boş ver oğlum. Arabayı tam 100.000 dolara verdim. 4 aydır elimizde kalmıştı. İyi çaktık enayilere. Boş versen.
Ayıp oluyor çocuklar. Hiçbir müşteriye enayi gözüyle bakmamak lazım.
Vay Aydın abim.
Vay Ali abiciğim ne yapıyorsun ya? Ne var ne yok?
İyidir abi.
Ne haber abi?
İyiyim şükür.
Ya ben kafa şey yapmayayım ya.
Tamam yapma bakayım.
Bak bu kızı sana getirdim, bir yüzünü alırım abiciğim.
Ali bu 100 lira yapmaz, emin misin 100 liradan? Ya para saymayı bilmiyorsun ya da hiç dayak yememişsin ömründe.
Tamam oldu o zaman. Hakkı da böyle bir şey istiyordu. Biz bu güzel kızı Hakkı'ya verelim.
Ha siktir lan. Adam seni 50 yerde arıyor. Adam ayaküstü kitlemişsin.
Ha.
<laughs> Bir de gelmişsin benimle pazarlık yapıyorsun. Sana helalinden bir 70'lik. İşine geliyorsa ver, işine gelmiyorsa götür Hakkı'ya ver.
Tamam 70 lira da fena para değil. Hayırlı
Oldu bu iş. Hayırlı olsun.
Hadi bakalım. Hadi.
Hayırlı olsun. Gömün oğlum.
Gömün.
Çayları getirin bayım.
Abiciğim, gömün ama çizmeden gömün.
Hasan Bey, bu paralar sahte, artık polis çağıracağım. Siz de zor durumda kalacaksınız.
Ne bileyim abi, adamlar para sahte dedi. Biraz daha devam edersem polis çağıracak kız.
Hasan abi ne yaptın sen ya? Çabuk dükkana gel, çabuk.
Yalnız abi bu sefer çok ucuz iş yaptık ya. O paraya vermeyecektik o arabaya.
Bitmiş oğlum bu piyasa. Aydın'dan başka herkesi dolaba sokarsak olacağı buydu.
Ha yani diyorsun ki o da bizi süründürecek ha?
Evet.
Vallahi adam haklı. Ben olsam daha beterini yapardım.
Tuzlu. Bu dombik çekirdek. Bu siyah. Bu da beyaz.
Nerede lan bizim beyaz peynir?
Ha. Onu ayrı poşete koydurdum abi. Çekirdekler nemlenmesin diye.
Çekirdekler nemlenmesin diye. Veli, annen seni rutubetli yere mi bırakmıştı? Neydi lan o hikaye?
Ha şey, otobüste unutmuştu. Ama unutmuştu. Yani bırakmadı. İnsan evladını bırakır mı abi Allah aşkına? Unuttu kadın.
Söz konusu sensen bırakmış da olabilir. Annen seni unutmamış, bırakmış. Sen niye gülüyorsun oğlum?
<laughs> Ne bileyim böyle hep beraber gülelim de arkadaş değil miyiz abi? Ağlayalım mı? <laughs> Hadi. Hadi bana komut.
Sana yok, sen içince sapıtıyorsun.
Ver lan.
İyi al bakalım hadi çakal. Şu peyniri aç bakayım şuraya.
Gerçekten manyak.
Buradaki işleri hemen toparlayalım da bir an önce kendi işlerimize bakalım Niyazi Bey.
Ben her şeyi ayarladım.
Ay vallahi bıktım bu iş konuşmalarınızdan. Ben biraz kuaföre gidip saçımı düzelteyim.
Ama Çapraz arıyor abi.
Hayırdır Çapraz? İşin gücün düz mü gitti?
Bırak şimdi laf salatasını canım. Acil sana ihtiyacım var.
Sana yardım etmek bizim görevimiz. Nasıl olsa elektrik yolsu olarak geri dönüyor bize.
Tabii ki karşılığını alacaksın. Neyse sen onu bunu bırak. Yarın ilk uçakla Çorum'a geliyorsunuz.
Ya nereye geliyorum ilk uçakla?
Çorum'da Anita Oteli'nde bazı iş adamları ile birlikte Medeniyetler Canlanıyor organizasyonun içindeyim.
Allah'ını seversen çapraz çapraz konuşma ya. Nere canlanıyor medeniyetler?
Sen şu sivri kafanı dolabın içinden çıkar, beni dinle. Sen benim dediğimi yap. Yarın ilk uçakla Çorum'a geliyorsunuz ve beni arıyorsun. Biraz da şu medeniyeti zengin adamlara bize anlatalım. Neyse şimdi müsait değilim, konuşamıyorum. Yarın görüşürüz.
Allah'ım ya Rabbim ya. Herkes ayrı manyak.
Ne oldu ya? Ne diyor Çapraz?
Çapraz bir iş varmış. Beraber çözelim diye.
Vay. Bak demek ki büyük balık yakalamış. Çünkü küçük olsa gelin paylaşalım demez. Ya büyük olduğu için şimdi bu mesela bir tane bunu paylaşamam. Ama bunun hepsini çok paylaşmam onu da. Ama başka bir şey balık olsa mesela.
Tamam be oğlum amma uzattın mevzuyu ya. Ama doğru söylüyor. Yoksa çağırmaz.
E neymiş mevzu, iş ne?
Ne bileyim yarın yüz yüze konuşalım diyor.
E tamam, yarın gider konuşuruz.
Çorum'da.
Nerede?
Çorum, Çorum.
Çorum mu?
Ha.
Yalan.
Ne oldu lan? Ne heyecan yapıyorsun?
Benim memleketim.
Ha, doğru ya sen Çorumluydun değil mi? E tamam işte gözün aydın. Memleketine gidiyoruz.
İyi hadi ben uçak biletine bakayım o zaman.
Ya nereye bakıyorsun hemen uçak bileti ya? Bir üstü açık spor araba ayarla güzel. Geze geze hava ala ala gidelim. Hemen uçak.
Ya sen uçaktan korkuyordun değil mi?
Ya Sezgin dalacağım şimdi ha. Ne uçaktan korkuyorum, ne alakası var oğlum ya? Memleketimiz güzel, yolları gidelim, gezelim, görelim ya. Taşına toprağına bir çayırına çimenine elimizi değdirelim, ayağımızı basalım. Irmağına suyuna bakalım ya. Güzelim topraklardan, güzel yerlerden geçiyoruz. Görün diye insanlık görün diye söylüyorum ya. Ne alakası var ben uçaktan korkuyorum? Senede eşek tepmesinden ne alakası var oğlum? Hayret bir şey ya.
İyi tamam tamam abi ama kabrio arabayla gitmeyelim. Gözünü seveyim. Vallahi perişan oluruz ha. Jip mip bir şey, büyük bir araba ayarlayalım ya.
Tamam ne boksa ayarla işte.
Abi şimdi o saat kulesinin oraya gittin mi her yeri oradan tarif ederler. Leblebi kokuyordur oralar böyle çeviriyor.
Lan!